Hepinize selamlar dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben İstiklal. Bugün P U B G Mobile'de çok büyük bir sorunla karşı karşıyayız arkadaşlar. Herhangi bir lobiye girdiğinizde biliyorsunuz ki ses gelmiyor ve sizin de sesinizi hiç kimse duymuyor. Dün e, saat sekizden bu yana ses böyle arkadaşlar. Oyunda bir sıkıntı var. Büyük ihtimalle bizim şu anda Avrupa sunucumuzda bu sorun var arkadaşlar. Bu sorunu bugün kökten halledeceğiz. Herkes bu videodan lütfen faydalansın ve lütfen bütün sevdiklerinize ve herkese bu videoyu ulaştırın arkadaşlar. Herkes faydalansın. Şimdi bu sorunun başlıca sebebini söylüyorum sizlere. Koronavirüsünden dolayı P U B G Mobile yetkilileri belli başlı servislerde geri kalabiliyor. Personellerinin sağlığı açısından bütün yetkililerini şu anda çalıştıramıyor. Gördüğünüz gibi bir odaya girdik ve herhangi bir şekilde ses yok arkadaşlar. Kimse bizi duymuyor ve biz de kimseyi duymuyoruz. Bu sorunu bugün kökünden halledeceğiz. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü gerçekten yöntemi bulurken bayağı emek sarf ettim arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar öncelikle odayı sizin kurmanız gerekiyor. Yani başkasının odasına katılmayacaksınız. Odayı kuran kişi siz olacaksınız. Kurmadan önce dikkat etmeniz gereken şey, üstteki haritaya giriyorsunuz arkadaşlar. Burada sunucu Avrupa şeklinde olması gerekiyor. Bunu Kuzey Amerika olarak değiştiriyorsunuz arkadaşlar. Kesinlikle Kuzey Amerika yapın. Diğerlerinde de sorun var çünkü. Şimdi bu sorunu denemek amaçlı şu anda bir bayrak atacağım ve bayraktan gelen insanlarda herhangi bir ses olmadığını göreceksiniz. Evet, gördüğünüz gibi birisi geldi. Herhangi bir şekilde ses yok. Arkadaşlar bunu şimdi düzelteceğim. Ee, yine aynı şekilde harita kısmına giriyorsunuz. Buradan sunucunuzu tekrardan Avrupa yapıp tamam diyorsunuz ve dinliyoruz. Ses var mı arkadaşlar? Ses.
Efendim abi. Efendim abi.
Sesim geliyor mu?
Geliyor abi.
Evet.
Geliyor abi.
Tamam, düzeldi.
Benimki geliyor mu?
Düzeldi. Tamam.
Benimki benimki.
Evet arkadaşlar, videonun başında da söylediğim gibi sorunu kökten çözdük. Ee, bu sorun geçici, herhangi bir korku yaratmasın üzerinizde. Dediğim gibi P U B G Mobile yetkilileri buna el atacaktır. Büyük ihtimalle bu gece ya da yarın büyük ihtimalle düzelir ama bu gece olur diye düşünüyorum. Şimdi videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü dediğim gibi faydalı içeriklerin hepsi artık bu kanalda olacak. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. İstiklal ailesi. Bay bay.